bütün dişiler Döner şanlı şanlı çarkımız bizim Gökten bir el yaşlı gözleri siler Şenlenir evimiz barkımız bizim Yokuşlar çıkarız düze kavuşuruz sonu gelmez gündüze sapan taşlarının yanında füze başka alemlerle farkımız bizim kurtulur dil tarih ahlak ve iman Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkamız bizim. Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eneren biz böylelerin var ya, bize silah ne olsun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça Bizi kimse yenemez. Gideriz. Nur yolu üzerinde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.